Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Dağınıklığı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi bugün öğleden sonra başladık. Bir, bir kısım yaptık. Bunu depo olarak arkadaşlar içine malzeme koyacağım. Mesela şu testere, bu matkaptır, ıvırdır, zıvırdır. Ama burası çok dağınık. Yaparız arkadaşlar. Çok şükür elimizden geliyor. Bakın bunlara şey koydum. Yoktu bunların altında tasları. Tas koydum arkadaşlar. Bu dişi yumurtlayacaktı. Bakayım yumurtladı mı ya? Heh, yumurtlamış. Lan ısırma elime bakın. Şey. Ah ulan elimi, elimi ısırdı, elimi, elimi. Elimi yiyecek, elimi, elimi. Dişi sabah pro, şeydi, sıkıntı vardı. Baktım elinde yumurta var. Yumurtlamış dostlar. Onlar feleksizler. Bunun bir tanesi şu dişi Affan abinin markalı. İstanbul'dan ünlü bir abimiz. Erkek de şey zaten. Ne onun adı? Her zaman söylüyor işte be ya. İnekçi Muharrem amca. Bu erkek bir atam şu iyileşti arkadaşlar. Onu, bunu zor kurtardık. Kırmızı da şey zaten. Yine inekçi Muharrem abi rahmetli. Onlar yetmiş seksen metre oynuyormuş arkadaşlar. Bunların muhakkak yavrularını uçuracağım inşallah. Dişi ne kadar kızgın görüyor musunuz? Erkek gibi ötüyor ama dişi kızgın. Tel elimi kesti. Neyse bakın burada da var bizim güzelliklerimiz. Bunlara da birer maşallah isterim arkadaşlar. Yumurtlayacaktı ama yumurtladı mı? Yok. Daha yumurtlamamış. Bunlar kulaktan kulağa Araplar işte arkadaşlar. Dostlar inanın elimi kestim. Kesmemem lazım çünkü neden? Hadi bakayım ben. Valla buradaki tahtayı da almışık biz. Ulan ne? Ne aç gözlü adamız. Buranın tahtasını da almışık valla. Neyse. Hadi bakayım. Hadi, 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 hadi. Hadi yine aşağıya. Yavaş, yavaş, dişi yavaş. Hadi çıkın bakalım bir görsünler. Hadi kara gözlüler, hadi açık renkler, hadi açık gözlüler. İn baba, in baba, in baba, tüydesin baba, aman baba düşersin.
Bu tutar mı acaba? Tutar ya. Heh, şöyle. Hadi baba çık dışarı. Yavruşlara bakın arkadaşlar. Bir tanesi nefes alamıyordu iki gün önce. Ama şeyi verince, Ornamix'i verince, ay maşallah oğlum abi. Yakın göstereyim size. Bunlar limoni olmuş ya. Ben beyaz oldu diyorum. Sonra bakıyorum limoni arkadaşlar. Limoni bunlar. Görüyor musunuz? Limoni. Bunlar İstanbul'dan gelen beyaz dişinin yavruları. Bakın bunu, bu kuş şu nefes alamıyordu bakın. Bu o gün nefes alamıyordu. Şimdi görüyor musunuz? Maşallah la kuvvete illa billah. Şey şey limoni arkadaşlar. Ben önce onları şey zannettim de beyaz. Ama ortalar şuralarında bakın odaklansın. Limoni. Açık renk limoni bunlar arkadaşlar. Maşallah maşallah la kuvvete illa billah. Burada var bir tane bakın. Bakın çakar almaz. Burada bakamazlar dedim ama bakmışlar. Bakıyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar limoni? Bu kim? T G F'nin yavrusu. Bak bak bu kendi kendine kalktı bak bak. Ne oluyor dişi? Burada var iki tane de. Biri nerede? Ha buradaymış ya. Oy maşallah, oy maşallah, iyi bakıyorlar arkadaşlar. Dostlar bakın. Gerçekten iyi bakıyorlar yavrulara. Görüyor musunuz? Limon yavruları. Bunlar hepsinde şu anda artık Mehmet İşcan markası var. Tabii markalar yavruyken kirleniyor. Bak bir, bir, bu bir tık zayıf ama kursak dolu. Bu dişi büyük bir ihtimal. Bak, bunlar aslında şeye başlamak lazım. Yavru hapına. Böyle işte dostlar. Kendi kendinize kalkıp takla da atıyorsunuz yani. Ya arkadaşlar bugün yoruldum orayı bakın çok dağınık orası. Artık oraya bir depolama alanı yapıyorum bir tahtadan. Çünkü e, o yeni yerde işlerimiz bitti. Ama hilkiler var, bir sürü malzemeler var, matkaplar var. Taşlar var yani kaynak makinesi var ufak. O yüzden buraya bir tane yapayım dedim, hiç olmazsa buraya atalım malzemeleri. Hem işimiz görülür hem malzemelerimiz yerin gözümüzün önünde olur.
Bravo. Tüy çok sık, tüy, sığ tüydeler arkadaşlar. Bakın her taraf tüy. Bütün kümes tüy. Bütün kümes tüy. Yani daha en az daha, hani dostlar en az daha bakın. Bir buçuk ay, iki ay. Bakın yavruların kuyruklarında hiç kalmamış. Bakın görüyor musunuz yavruyu? En az daha bakın Eylül sonu. Anca o zaman şey biter. Bak kuyruğunda düşecek şimdi bak. Bir tane tüy var orada. Düştü. Yok daha düşme. Düşecek. Düşüyor abi. Yani sizin anlayacağınız tüy zamanı geçene kadar artık bunlar böyle yerde tavuk gibi besleyeceğiz bunları dostlar. Ya bu e, göz yaşarma hastalığı bütün dünyada da varmış arkadaşlar. Bakın bir takipçim yazmış, İngiltere'de bile var dayı diyor. Yani bir Türkiye'de yokmuş. Demek ki bu göçmen kuşların getirdiği bir hastalık. Ama yine de tedbir amaçlı sularınızı dediğim gibi kaynatıp verin. Kuşlarınıza ziyan, et, ziyan etmeyin. Çünkü neden? Kaynar su mikrobu öldürür. Kaynar su mikrobu öldürür. Bak bak nereye konmuş bak. Kaynar su mikrobu öldürür dostlar. Ya benim işim bu babaylaydı. Siz niye girdiniz araya? Araya niye girdiniz? Yani siz niye araya girdiniz onu anlamadım. Benim bununla ben bunu uçurmuyorum. Uç, uçtu mu zaten <laughs> inmiyor da. Aferin babaya. Siz de bu arada arkadaşlar, dostlar, lütfen aşağıda beğen butonu var. Videoları beğenin, videomuzu yorum yapın. Abone değilseniz abone olun. Sayenizde on iki bin aboneyi geçtik. Herkese teşekkür ederim. Beni destekleyen ve desteklemeyenlere. Şu dişi kendi kendine temin, temin kalktı.
Aferin kızıma be. İşte böyle olacağım. Böyle diyorlar ki altı boş. Altı boş diyorlar senin için. Gel, gel, gel. Bak, görüyor musun? Baba yere çakıldı. Hah, aferin, oraya düş. Oraya düşmesi, buraya inmesi daha doğrusu. Onun buraya gele inebileceğidir arkadaşlar. Yukarı çıkarsa inemez. Vallahi işte burada ağaçlarımız var. Şurada paletlerimiz. Yarın onlarla devam edip insanları da fazla rahatsız etmemek lazım. Yaz ayındayız. Kış olsa çok güzel. Kışı çok seviyorum ben arkadaşlar burada. Burada kışı çok seviyorum. Neden diyeceksiniz? Kimse yok. İstediğin gibi makine de çalıştır, taş çalıştır, destere çalıştır. Ya şurada zaten ne kaldı biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün ayın on dördü olması lazım. Ya on dördü ya on beşi. Ağustos'un. Neyse işte. Şurada da en fazla on beşinde okullar açılsa Eylül'ün yirmi, yirmi, yirmi gün var arkadaşlar. Bilemediniz yirmi beş gün sonra burada kimseyi bulamazsınız bizden hariç. Bizden başka kimseyi bulamazsınız. Şu yere de satamadık be dostlar. Satsak hemen bu bahçeli yeri alacağız. Arsası açık olan bahçeli yeri. Geniş arsalı. Tabii Allah bilir de bilmiyoruz tabii, nasip. Ya buraya tarla yakın olsa inanın gideceğim her günde, çok uzak be dostum, dostlarım be. Çok uzak, inanın çok uzak. Dört dönüm açıklık ovada ama işte kuşlar çok uzak kalacak bana. Hani gidip gelmeyi boş ver. Burada en azından bahçenin içinde oldu mu görüyorsun. Ses duydu mu çıkıyorsun. Mesela gece bir tık olsa burada ben hemen çıkıyorum. Hemen yakıyorum lambaları falan, bakıyorum kuşların kümesine bir şey var mı yok mu. Ama şimdi uzakta oldun mu ne yapacaksın? Şimdi oraya uzak oldu mu köpek de almak lazım. E, onun da sorumluluğu her gün gitmek lazım. Ne bileyim arkadaşlar, kafam çok karışık. Ama şu yer satılsa, sat, satılıkta olan yer, Allah'ın izniyle buradaki yerle otururuz bir pazarlığa. üç aşağı beş yukarı burayı almaya çalışırız. Çünkü burada üç yüz elli metre boş arsa var arkadaşlar. Ağaçlar var ama içinde küçük ağaçlar. Kısa boylu, kısa ağaçlar yani.
Yani en azından burada hem karşımda benim arkadaşlar. Ben bu evin de karşısında bizim oturduğumuz yerin yani şu an. Şu an buranın tam karşısı oluyor. Şu arka sokak hani caddede şey. Ön tarafımızda işte ya. Karşı karşıya görüyoruz evi. Yani oraya da icabında bir köpek koyarız. Bir Alman kurdu veya bir çoban köpeği bir şeyler. Belki Eren acilden bir yavru alırız. Satar mı bilmem de. Maşallah oğluma. Aferin, hadi aşağıya aşağı aşağı. Hadi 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 hadi. İn aşağıya. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk lan. Çabuk. Hadi baba hadi baba. Bu tarafa dönersen inemezsin baba. Babaya bakın arkadaşlar, inemez. Ha, bu tarafa dönerse inemez hayatta. Hayatta inemezsin babacığım. Bakın bu tarafa atlarsa inemez. Ya şimdi kümese in. Yani in kümese. Ya ben kuşu biliyorum da işte kuş her günkü yaptığı şeyi yapmaya çalışmıyor. Bakın bu kuşa var ya, araba versene vermem. Hastayım onun rengine. Ha, tabii ölür kalır. Ha, bak yavrusu da bunun bak. Bu yavrusu <laughs> üç renk aynı baba gibi. Bak şimdi o illa şey istiyor ama inemez. Bak inemezsin, kalırsın dışarıda. Yönü bu tarafta ya, inemez arkadaşlar. Sizce inecek mi inmeyecek mi? Bakalım hadi. İndi mi inmedi mi? Bunlar çıldırıyorlar şu anda. Bak bak bu taraftan inmezsen, o taraftan aşağı inmezsen, bak baba. Baba inmezsen orada Ya baba ne yapmaya çalışıyor? Kuşları göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Açacağım bunları da. Bakın bakın bakın. Hepsi şu anda tüyde. Ulan çıktı mı acaba? Yok çıkmamış. İndi mi kuş mu çıktı? Haydi. Hadi baba, hadi baba. İn aşağı. Ya illa in, in diyorum, in in. İn hadi. İn şuradan aşağıya. İn. Heh. Gel şuraya. Ya kalır dışarıda. Kalmasını istemiyorum dostlar dışarıda. Onu bekliyorum insin. Kapatacağım kuşları. Bunları kapatacağım. Öbür kümesi açayım bari. Bakın orada günler de bekliyorlar ama maalesef dostlar hiç sevmediğim şey çift tane de kuş bakmak. Ya beş tane çift tane dolu şimdi. Beş çift taneye yem koy, su koy, altını temizle, şeyini yıka. Ya kümesteki daha güzel. Hani oradan inecek o. Başka türlü inemez dostlar. Bakın başka türlü inme şansı sıfır. Oraya bile bir taklala iniyor görüyorsunuz. Oraya bile bir taklala iniyor yani. Bu benden kaçıyor bu bu. <laughs> Bu var ya bu. Bu çakar almaz. Bu çakar almaz benden kaçıyor. Buraya yere. Bu çakar almaz benden kaçıyor dostlar. Vallahi birazdan hava kararacak ha. Güneş battı. Ben şunlara bir yem koyayım arkadaşlar. Bakarız sularını da tazeleriz. Yemlerini de. Oğlum bugün de bunu alçak öbürsünlerde yükseltiyor işte. Dur bakayım suluk, suluğuna da bakayım bunların. Su var. Ama dur bakayım tazelerim belki ya. Hadi gelin bakayım ben çakar almazlar sizin. Gelin. Gelin buraya. Ya maşallah. İki baş mı sizden böyle?
Acıkmışlar bunlar, acıkmışlar. Japon balıkları acıkmışlar. Evet dostlar. Burayı böyle kapatalım. Bunlar yerken bu kümesi de açalım. Şimdi neye böyle yapıyoruz? Nasıl olsa hafızamız var dostlar. Neyse ya, dur bakayım. Arkadaşlar cümleten